Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte konuşan kedileri izleyeceğiz. Yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
De. Evet, merhaba dedik. Ve şöyle telif yemeden şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, konuşan kedileri izleyeceğiz. İnşallah bundan da telif yemeyiz. Yiğit de yanımda bugün. Onunla beraber video çekeceğiz. İkinci kanalımızda da ikimizin ikinci kanalı, bu benim kanalım da. İkimizin de bir kanalı var Yiğit'le. Oraya da çok güzel bir video attı Yiğit. Onda ben de çıktım tabii ki. Ben de bundan önce bir kanalımı Hide Online şey attım. Atacağım. Daha doğrusu yükleniyor şu an. Gerçekten onda böyle parmağım gözükmüş olabilir. Kusura bakmayın. Diyelim ve maça diyorum. Videoya başlayalım.
Ay, ay, ay.
Evet arkadaşlar, gülersek de ne yapalım?
Ne yapalım?
Videonun sonunda suyun içine tuzla şeker birazcık su dolduracağız. Tuzla şeker dikip içeceğiz bir yudum.
Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Kanka sen tutsana. Bir de ben tutarım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim. Ne yemek yaptın? Açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah!
Ya değil ya.
Şuradan da şöyle inelim. Hop! Allah! Çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam! Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan.
Yok kırdım.
Bir kere de topla şu odanı.
Tutamıyorum.
Ah belli.
Oh böyle.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi.
Yakalayacağım seni. Dursana oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay. Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Bunun şarjı bu mu Yiğit?
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot.
Evet, kapıyı kapatıyoruz.
Hop, ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabun duymuş, gözüm yandı lan. Allah.
Suda sabunluymuş, gözüm yandı lan.
Ay.
Of, amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hayır Allah senin lan. Yine mi sen ruh hastası pislik?
Bir
Ne kadar tembel bir kedi.
Hayır oğlum. Şey yaptım, öyle yaptım.
Tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi
yapmak vardı.
Hayır artık yok.
bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme!
Ulan patladı herif ya. Ulan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan? Bu ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ya tabii tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Çok kakan geldi. Hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti. Hop hop hop.
Hazır. Nişan al. Ateş. Oy anam. Yok olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay anam bana bu ne lan?
Güldün.
Böyle yaptım.
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım.
İkimiz de bir bir.
Aa, ben veterinerim.
Ölmedim ben.
Şimdi de kulağına bakayım.
Güldün abi.
Kulağına sakin ol.
Öyle yapmak
Ay,
İtiraz istemiyorum güldün.
Öyle yapmak yoktu, sen de öyle yaptın.
kulağında da bir şey yok. Tamam sakin sakin ol.
Tamam o zaman benim de gülmedim. Ben de gülmedim.
Kaşınman lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Son.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara. Tamam. Tamam lan azıcık yedim. Çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyor gülmeme challenge.
Anam lan ödüm patladı ha.
Kaka. Kaka. Nereye gittin ya? Kaka. Oo, susamışım vallahi kaka yararken.
Iy.
İyi geldi bu su. Neyse yok galiba. Bu ne ya? Böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu? Timsah lan.
Kertenkele.
Lan timsah bu. Lan imdat. Timsah var lan banyoda timsah var. İmdat. Kurtarın beni banyoda timsah var. Abo, timsah var.
Çıkamıyordu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Ve
Sevgiyle kalın.
boom.